Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir günün maçına Türkiye Galler'e hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim, bildiğiniz gibi yarın akşam Türkiye Galler mücadelesi olacak. Biz de sizlerle skor tahminini yapalım dedim. Daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Bir 20.000 like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da skor tahminlerinizi yazın. Bu bizim için ölüm kalım maçı olacak gençler. Ya tamam ya devam maçı olacak. Çünkü ikincilikte en büyük rakibimiz Galler ve Galler'i mutlaka evimizde oynuyoruz. Yenmemiz gerekiyor. Boom dedik, oyun ekranımız geldi. Mükemmel bir atmosfer var. Stad ağzına kadar dolu gençler. Türkiye milli takımımızla Galler'i mutlaka devirmemiz gerekiyor. Tatlı güzel bir mücadele bizleri bekliyor. Muhtemel kadrolarla, güncel kadrolarla oynamaya çalışacağız. Güzel bir milli maç yapmaya çalışacağız. Benim skor tahminim gençler 2-1 Türkiye. Siz de yorumlara skor tahminlerinizi yardırın bakalım. Sizce Türkiye Galler maçı ne olacak gençler? Yorumlara skor tahminlerinizi yazın. Golü kimler atar yorumlara yardırın. Yine muhtemel 11'imizle sahadayız Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler, Orkun Kökçü, Deniz Özcan, Ferdi Kadıoğlu, Zeki Çelik, Merih Demiral, Abdülkerim Bardakçı, Mert Günok. Sayabildiğim aklıma gelen isimleri sardım gençler. Umut Bozok. Dediğim gibi birkaç eksiğimiz var. Forvet'te sıkıntılarımız var. Ama milli takımda kim olursa olsun herkes her zaman çok önemlidir. Ve çok güzel oynar gençler. Galler, Gareth Bale de gitti. Yine de ama genç, dinamik, güzel bir takımları var. Ne yapacakları belli olmayan bir takım. İyi kötü bizim gibi, bizim seviyemizde bir takımlar gençler. İşte Kerem, Umut Bozok, Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu, Orkun Kökçü, Salih Özcan, Ferdi Kadıoğlu, Abdülkerim Bardakçı, Merih Zeki Çelik ve Mert Günok. Bir iki değişiklik olabilir tabii ki gençler. Bu muhtemel 11 ve Galler'de de James, Moore, Wilson, Ampadu, Ramsey, Brooks, Williams, Mepham, Rodon, Roberts ve Ward oynuyor gençler. Bakalım onların da tatlı bir takımı var. Efsane maç başlasın ki. Haydi Türkiye'm, vurduğun gol olsun diyeceğiz. Ve mücadele başlıyor. Orkun pasını verdi Arda Güler. Arda Güler de orada topu önüne iyi alamadı. Pas geldi şimdi. Mepham bıraktı Ampadu. Wilson. Wilson şişirdi. Merih Demiral ayağa dokundu. Salih. Salih'in pası Çalhanoğlu. O da bıraktı Kerem Aktürkoğlu. Kerem topu önüne alamadı orada Kerem. Evet şimdi Roberts, Ferdi şişirdiler gençler, Hakan Çalhanoğlu. Sakin olmamız lazım. Golü bulmamız lazım. Hakem oynayın dedi, çok güzel. Hakan Çalhanoğlu'na gelmedi top. Haydi beyler, haydi beyler.
Rakibimiz kendini defansa gömdü gençler. Yine o golü atarsak o defansı açarız. Şimdi Wilson topu aldık Zeki. O da bıraktı Orkun. Orkun'dan Salih. Tekrar Orkun'a çok güzel bir verkaç oldu. Şimdi Arda Güler şöyle baktı Arda. Verdi pasını Orkun. Salih. Hakan. O da bıraktı. Geçmedi pası. Güzel bir pas düşündük Umut'a ama geçmedi. Evet, kontratakları sever Galler. Dikkat etmemiz lazım. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi aradan bıraktı şimdi Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Umut'a çarpıyor. Kendi oyuncumuza çarpıyor. Merih'in kafası Salih. Aman Salih diyoruz. Sakince Mert Günok'a dönüyoruz. 10 dakika geride kaldı. Bastır milli takım diyeceğiz. Rakibimiz savunuyor gençler. Biz de bastıracağız. Arda verdi pasını Hakan Çalhanoğlu. Orkun tekrar Hakan'a geçmedi. Orkun tekrar dokundu şimdi Arda Güler. Şöyle baktı. Verdi pasını Zeki. Zeki'den tekrar Arda'ya doğru Orkun. Orkun gençler. Orkun gidiyor. Orkun çarpışamadı orada be. Orkun onu çalımlasan çok güzel olacaktı ama olmadı. Şişirdiler gençler. Abdülkerim. Salih pasını verdi. Geçmedi orada. Williams. Hakan dokunamadı be. Moore bastırıyor. Ferdi. Ferdi araya girdi. Verdi pasını Salih. Onun pası Orkun'a. Şimdi güzel bir atak başlatabilir mi Orkun? Orkun yardırdı gidiyor. Orkun verdi pasını Arda'ya. Arda da bıraktı şimdi Hakan Çalhanoğlu. Hakan vurdu ve gol! Hakan Çalhanoğlu. Hakan atıyor gençler. 1-0 öne geçiyoruz. Bu şutlar sever Hakan. Mükemmel bir gol geliyor. Çok önemli, çok kritik bir gol. Bakın Orkun pasını verdi. Arda Güler bıraktı. Hakan şöyle bir baktı. Biraz da defansa çarpmasının faydası oldu. Ve Hakan Çalhanoğlu'nun golüyle 1-0 öne geçiyoruz gençler. Arda Güler oynadı. Hakan topu önüne aldı. Vurdu. Biraz da defansa çarparak daha da köşeye yönlendi top ve 1-0 öne geçiyoruz. Hakan Çalhanoğlu. Helal beyler. Önemli bir gol, kritik bir gol. Şimdi Abdülkerim kafayı vurdu Hakan Çalhanoğlu. Hakan da bıraktı Salih. Salih'ten Merih. Merih'ten Umut Bozok. Tekrar oynadı şimdi Orkun. Orkun'a vurdurmadılar. Bir pas daha verebilirdik orada. Evet gençler, Mert Günok upuzun gönderiyor Umut'a doğru. Umut topu indirdi. Arda Güler dokunacak. Hakem oynayın dedi. Orkun. Şimdi pas geldi içeriye doğru. Kimse ulaşamadı topa. Şişiriyorlar. Anca şişiriyorlar. Abdülkerim Merih'e bıraktı. Zeki. Tekrar Abdülkerim. Kanat değiştireceğiz. Şimdi pasımızı verdik Ferdi. Ferdi'den Kerem. Kerem Aktürkoğlu'ndan Hakan Çalhanoğlu. O da bıraktı gençler Arda Güler. Yediler orada Arda'yı.
Hocam bitir hocam ilk yarıyı hocam diyoruz gençler. Abdülkerim kafayı vurdu. Kerem göğsüyle indirdi. Şimdi Kerem'in pası Salih'e. Salih de bıraktı Arda'ya. Arda neden koşmuyorsun orada Arda? Ve ilk yarı bitiyor gençler. Milli takımımızın 1-0 üstünlüğü var. Zor bir maç ama öndeyiz. Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Haydi bakalım. Upuzun yardırın beyler diyoruz. Şimdi orta geldi. Abdülkerim kafayı vurdu. Hakan Çalhanoğlu'na gelmedi. Dikkat beyler diyoruz şimdi. Haydi darlayın orada. Merih yetişemedi. İnanılmaz bir karambol. Aman Merih. Aman Merih. Neler oluyor ve gol yiyoruz. Böyle bir şey olamaz ya. İki defa üst üste saçma sapan bir hata mı olur ya? Gençler James atıyor. İnanılmaz bir hata. Şurada saçma sapan kaçırdık. Şurada aldık, birbirimize girdik, bir daha kaçırdık. Aga ya, böyle bir şey olamaz diyoruz gençler. Ve durum 1-1'e geliyor. Çıldırmalık şeyler ya. Şimdi Hakan Çalhanoğlu bıraktı, geçmedi. Hakan da kalır mı, kalmadı. Aman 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 aman. Pasımızı verdik. Ferdi. Ferdi. Ferdi hocam faul yok mu hocam Ferdi'ye? Evet, Ferdi hakem faul yok dedi. Şimdi Abdülkerim bastıracak. James yardırıyor. Ve James'ten bir gol daha. James'ten bir gol daha geliyor gençler. Klasik milli takımımız. 2-3 dakikada 2 gol. Konsantrasyon bozuldu. İnanılmaz şeyler oluyor şu an. Orada Ferdi'den inanılmaz bir top kaybı. Kontra hata yedik. Abdülkerim'le bastırdık, yetişemedik James'e. Ve James köşeye patlattı. 2 dakika içinde 1-0'dan 2-1 geri düşüyoruz. Şimdi Umut Bozok. Alamadı topu Salih. Salih de kaptırdı. Merih. Dokun oğlum şu topa. Zeki. Haydi beyler, o gol gelecek. Hakan gönderiyor. Merih indirdi. Çoğunda çıkarttılar. Hakan bir orta daha geçmedi. Zeki de top şimdi. Zeki Çelik boşluk arıyor gençler, pasını verdi, geçmedi Salih'e. Çok güzel bastırdık. Ama golü vuramadık orada. Şimdi Abdülkerim. Abdülkerim şişiriyor gençler ileriye doğru. Arda kafayı vuramadı. Bastırın arkadaşlar diyoruz. Haydi haydi darlan oynar. Şimdi Orkun aldı. Arda o da bıraktı. Umut gidiyor gençler. Umut vurdu ve gol!
Dakika 64'te Umut Bozok atıyor. Durumu 2-2'ye getiriyoruz. Onlar düşünsün diyoruz gençler, pes etmek yok. Pes etmek yok. Bu maç dönecek diyoruz. Türkiye 2, Galler 2. Bu sefer onlardan hata geldi. Orkun mükemmel aldı topu. Arda gelişine oynadı. Ve Umut Bozok'a sadece dokunmak kalıyor. Şimdi durum 2-2. Bastır milli takım diyeceğiz. Bu bizi tekrar ayaklandırsın. Bu bizi tekrar heyecanlandırsın. Evet, Williams şişirdi. Ama Abdülkerim pusuda. Kaleci Mert, al oğlum, al oğlum, adam boşuna koşturuyorsun. Upuzun gönderiyoruz gençler şimdi. Umut Bozok kafayı vurdu Arda. Ver kaç dedi. Arda'yı göreceğiz şimdi tekrar. Arda gidiyor. Arda topu önüne alamadı. Evet, Ferdi hemen bıraktı Kerem'e. Arka direği gördü Kerem. Ama arka direkte kimsecikleri yok. Arda Güler yetişti mi topa? Arda yetişti. Verdi pasını Salih. O da bıraktı Orkun'a. Orkun topu aldı. Orkun oynadı Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ı sıkıştırdılar oradaki kişi. Hakan darladı. Hakan aldı. Ferdi. Aldığımız topu geri kaybediyoruz. Şaka gibi vallahi billahi ya. Evet gençler, bu sefer hızlı döndük. Orada biraz rakibi aklını karıştıralım. Orta geldi. Abdülkerim. Hakan Çalhanoğlu pasını verdi. Şimdi yine sıra bizde. Arda'nın pası Merih'e geçmedi be. Evet gençler, şimdi top Wilson'da. Wilson şişirdi içeriye doğru hocam. Offside yok mu diyoruz. Hakem şaka gibi oynayın dedi. Oyuncu değiştireceğiz. Upuzun gönderiyoruz şimdi. Umut indirdi Hakan. Hakan'dan Kerem'e. Kerem şimdi kanattan bastırıyor gençler. Kerem şöyle baktı. Verdi pasını Ferdi'ye. Ferdi yaptı ortasını. Kaleci son anda tokatladı. Kerem, o top bizde kalır. Pasımızı verdik. Salih. Salih geçti. Salih bıraktı Arda'ya. Arda döndü içeriye. Arda tekrar çıkarttı Salih'e. Salih vurdu. Defansa çarpıyor, korner. Yine çok güzel geldik. Yine çok tehlikeli geldik gençler. Şimdi oyuncu değişiklikleri geliyor. Tazeledik takımı. İrfan Can girdi. İsmail Yüksek girdi. Cengiz Ünder girdi. İrfan Can orta geliyor. Topu uzattık. Ferdi kafayı vurabilecek mi? Vuramadı. Şimdi İsmail topun üzerine bastı. Yaptı ortasını. Umut indirdi. Umut Bozok. Vursana reis, vursana. Evet Abdülkerim. Uzaklaştırın beyler diyoruz. Şimdi dikkat arkadaşlar. Dikkat, takip et onu oğlum. Çok güzel. Zeki. Dakikalar 80. Milli takımımız gol arıyor. Pasımızı verdik. İrfan Can. İsmail gönderiyor yere doğru Umut Nair. Umut indirdi Cengiz Ünder. Al oğlum onu Cengiz be. Hadi be Cengiz be. Evet gençler, var şişirdi. Lan oğlum kafaya çık, yetiş şu adama ya.
Evet gençler, dakikalar 86. İnanılmaz bastırıyoruz. Abdülkerim kafayı vurdu. Cengiz yanlışlıkla takaleye döndük. Mert patlatıyor şimdi. Orada Kerem. Kerem gönderdi ileriye doğru. Umut. Umut da pasını verdi. Cengiz vurdu kaleci. Neredesiniz oğlum? Vurun lan. Vurun lan. Ferdi bıraktı şimdi arkadaşlar Kerem. Ya offside olamaz ya, nasıl kaçar o ya? Abi şurada 5 kişiyiz. Nasıl bir salak gibi pas verdi orada o ya? İnanılmaz goller kaçırdık ki şaka gibi. Akıl almaz goller kaçırdık. Haydi Abdülkerim. Merih indirdi şimdi. Umut pasını verdi. Ama Umut Nair bitmiş. Kerem girdi araya. Kerem'in pası şimdi Cengiz Ünder. Cengiz Ünder gençler çıkamadı. Ne oldu hocam? Free kick mi? Maç mı bitti? Evet, faul. İnanılmaz bir an. Topun başında Kerem Aktürkoğlu. Kerem atabilir oradan. Haydi Kerem diyeceğiz. Haydi Kerem. Vur Kerem. Ve gol! Kerem! Kerem Aktürkoğlu! Kerem Aktürkoğlu! Kerem Aktürkoğlu atıyor. 90+3'te Kerem Aktürkoğlu yapıyor. Türkler bunu yine yapıyor. Türkler yine bunu yapıyor. Türkler yine imkansızı başarıyor. 90+3'te gençler Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu 34 metreden daptar köşeden avlıyor. Kerem Aktürkoğlu. Beter lan hakem züppesi diyoruz gençler. Ve maç bitiyor. Aman Allah'ım. 1-0 öne geçtik. 2-1 geri düştük. Ve 3-2 kazanıyoruz. Kerem Aktürkoğlu. Neler yaptın kral. Arkadaşlar tek kale oynadık. 75'ten sonra 5 tane bomboş kaleye gol kaçırdık. Ve 90+2'de hak ettiğimiz galibiyeti Kerem getirdi gençler. Şuraya bakar mısınız? %56 toplu oynama. 2 serbest vuruş, 3 korner, 11 şut. Hepsi de %100 gol pozisyonu. Merih'in bir tane direği var. Merih'in bomboş kaleye bir tane pozisyonu var. İnanılmaz goller kaçırdık ve PES'in skor tahmini 3-2 Türkiye. Benim skor tahminim 2-1 Türkiye gençler. Siz de yorumlara skor tahminlerinizi yardırın. Buraya koydum ilk izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.